Arkadaşlar sonuna kadar izleyin. Bugün tüm oranlar işinize yarayacak. Bu hafta boyunca bu oranlar sizin işinizi çok rahat bir şekilde görecek. Ayrıca dün Göztepe, Eibar ve De La Coruña'nın aynı grupta olduğunu söylemiştik yorumda. Göztepe ve Eibar bir iki skorla bitti. De La Coruña da bir üç skorla bitti ve benzer bir şekilde sonuçlandı. Şimdi otuz orana gelecek olursak arkadaşlar, birden iki oranı veya ikiden bir oranı otuz veya otuz, elli, otuz küsur ne olursa olsun otuz oran olarak yazıyoruz buraya. Hepsi aynı şekilde geçerli. otuz oran bir bir, sıfır üç, sıfır sıfır, bir sıfır ve sıfır bir olarak bitti. Ve bu bizlere güzel bir veri sunuyor. Sadece bir tanesi üst oldu. Gelelim yirmi dokuz orana. bir bir, sıfır bir, bir bir, bir bir, bir bir, üç iki, bir bir. Bu bir Aralık'la sekiz Aralık arası veri arkadaşlar. Sadece dünkü Sampdoria maçı üç iki bitti. Gerisine kadar benzer görüyorsunuz. Yani resmen elle yapılan analizle bile çok fazla maçları rahatlıkla bulabiliyorsunuz kolay bir şekilde. yirmi sekiz orana gelirsek bir sıfır, üç sıfır, bir bir, üç bir, bir iki, bir bir, üç üç, iki sıfır, bir iki, üç bir, bir üç. bir üç ve üç gollüler çok tekrar etmiş arkadaşlar. yirmi sekiz oranda bunu da not edin. yirmi yedi oran ayın birinden itibaren karşılıklı gol yok olarak bitiyordu. Dün bir bir, bir üç, bir iki, bir iki olarak sonuçlandı ve karşılıklı gol vara gitmeye aday bir oran yirmi yedi oranı bu hafta çok işimize yarayabilir. Bunu özellikle not edin. yirmi altı oranı karşılıklı gol yok olarak uzun süredir devam ediyor. Bunu da bilmekte fayda var. Karşılıklı gol yok oynayanlar zaten bu orandan çok fazla faydalanıyor arkadaşlar. yirmi beş oran bir iki, üç bir, üç bir, üç iki, üç bir. Gerçekten son zamanlarda çok üç bir tekrar eden ve karşılıklı gol ve, ve iki buçuk üstüne gitmeye git, giden çok güzel bir oran. yirmi beş yirmi beş küsur her şeyi, her şeyde geçerli bu oran. Sadece pazar gününde yirmi dört orana bakarsak arkadaşlar iki sıfır, sıfır bir, bir sıfır, bir bir, iki sıfır ve sıfır iki, yani gözümüze soka soka benzer skorları tekrar eden yirmi dört oranını görüyoruz arkadaşlar. yirmi dört, yirmi dört, elli, yirmi dört, otuz hepsi aynı yola çıkıyor arkadaşlar. birden iki veya ikiden bir oranında bile olsa yirmi dört aynı sonucu veriyor arkadaşlar. Bunu özellikle not edin ve gelelim büyük, e, bonus oranlara. yirmi üç oran arkadaşlar.
bir üç, iki sıfır, dört sıfır, iki bir, üç sıfır, iki sıfır, üç sıfır, bir sıfır, bir bir, iki dört, dört sıfır, üç sıfır, beş sıfır. Gerçekten gitti mi üç buçuğa dört buçuk üstüne çok rahat giden bir yirmi üç oranı görüyoruz. Kaç tane alt var? iki tane alt gözüküyor sadece. Ve asıl bonus oranı yirmi iki oranı. Son on beş maçın, neredeyse on beş maçın bir tanesi hariç diğerleri iki buçuk ve üç buçuk üstü oldu arkadaşlar. Bu yirmi iki oran çok güzel getiri sağladı bu hafta. Bize ve arkadaşlarımıza yirmi iki oranı özellikle bonus oranı olarak kaydettim. yirmi bir oranı arkadaşlar dört sıfır iki iki üç iki üç iki iki üç. Yani yirmi bir oranı not edelim çünkü gelecek vaat ediyor bu hafta. yirmi bir oran bizim için çok güzel oluyor. on dokuz oranı iki üç üç iki üç bir üç bir iki sıfır. Ee, yani bazı oranlar birer hafta olarak değişiyor. Bir hafta üst oluyor, bir hafta alt oluyor. on dokuz oranı da bu hafta alta dönebilecek bir oran. otuz bir oran da bu hafta alta gidebilir arkadaşlar. otuz bir oranı özellikle otuz bir küsur oranları, otuz birin oranlarını not edin. Bir de arkadaşlar otuz bir oranı ikiden birde ise otuz, e, birden iki oranı da otuz üç olması lazım. Yani en az olan oran otuz bir olmalı, olmalı. Bunu baz almamız lazım. Yani diyelim yirmi üç otuz bire otuz bir geçerli olmaz. otuz birden diğer oranın daha yüksek olması lazım. Biz burada baktığımız yirmi bir oranı on dokuz oranı, e, diğer orana göre düşük olmalı. Yani diğeri otuz üç veya otuz beş veya otuz olmalı. Bahsetmek istediğim şeyi anladım, anlamışsınızdır umarım. Gelelim. Ee, şöyle bir şey var. sekiz gündür on yedi ve aşağısı ikiden bir veya birden iki olan oranlar çok fazla maç yoktu ama hepsi de alt oldu. üç tane mi dört tane mi alt oldu. Onu da not edin arkadaşlar. yirmi oranı da yani son sekiz gündür alt oluyor. Sadece istisnası iki gün var arkadaşlar. Cuma ve cumartesi günü üç buçuk üstüne gitti yirmi oranı. ikiden bir veya birden ikideki yirmi oranı sadece cuma ve cumartesi üç buçuk üstüne gitti. Şimdi ikiden birin analizini tamamladık arkadaşlar. Şimdi artı altı gol oranında analize başlıyoruz. yirmi yedi oranı arkadaşlar. Son sekiz günde iki tane yakaladık. Bir de bu oranların hepsi arkadaşlar M B S bir maçlarına, yani tekli oynanabilen maçlara özel. Biz onlardan analizi çıkardık.
Büyük maçlar, M B S'si bir olan maçların oranları bunlar. ikiden bir veya artı altı goller. yirmi yedi oranı bir sıfır ve sıfır bir bitmiş son sekiz günde. Artı altı golde on üç, on üç küsur oranı gördüğünüzde karşılıklı gol vara gidiyor son sekiz günde. Bu veriyi önemli kaydedin. dokuz oranına gelecek olursak çok fazla üç buçuk üstüne gidiyor. yüzde otuzu alt bitiyor tabii ki bu çok, e, istikrarlı bir oran değil ama böyle gol musluklarının açıldığını gördüğünüz an bilin ki o üç buçuk üstüne çok rahat gidiyor. dokuz oranını gördüğünüz takdirde artı altı oranında herhangi bir tekli maçın, M B S bir olan maçın. sekiz oranı da yüzde otuzu alt bitiyor ama sekiz oranı diyelim on maçın yedisi karşılıklı gol vara gidiyor. Bu da bir istatistik, bunu da vermiş olayım sizlere. yedi oranında ise gol perdesi erken açılıyorsa dört buçuk üstüne çok rahat gidiyor arkadaşlar. Baktınız erken dakikalardan veya ilk dakikalardan bir ya da iki gol geldi mi bilin ki üç buçuğa dört buçuğa çok rahat gidecek bir maç. Tabii ki yüzde kırkı alt bitiyor bunun da son sekiz günlük istatistiği baz alırsak tekli maçlarda. Bir de on altı ve on dört oranı var arkadaşlar. Artı altı golde on altı oranını gördüğünüzde üste gideceğini düşünebilirsiniz bu hafta değişiklik olmazsa. Bir de maçlar başlamadan arkadaşlar yarım saat veya on dakika öncesindeki oranlara bakın en azından. Çünkü son halini o zaman alıyor. Bir saat öncesinden bakarsanız bir saat sonra o oranın değişebileceğini görebilirsiniz. O riskli olur. Yoksa ben şimdi bugünkü tüm maçları şimdi de verebilirim ama oranları değişecek maalesef. O yüzden şimdi veremiyorum. Canlıda verebilmem lazım. Bir de burada veremediklerim var arkadaşlar. Grupta verdiklerim onlara, onlara özel. Onlar çok net maçlar ve ikiden bir skor maçları bile var. on dört orana gelecek olursak bir hafta önce üst oluyordu. Son zamanlarda alta gidiyor on dört oranı arkadaşlar. Bu on dört oranı da not edelim. Bugün, e, saat beşte tekli maçlar var. dört tane beş tane. O zaman canlı yayın aç, e, şey canlı yayın demişim. Canlı yayını ileriki zamanlarda açacağız arkadaşlar. Kanalımızı biraz büyütmemize yardımcı olursanız. Saat beşte bir dakikalık bir kısa video paylaşacağım. Orada maçların tahminimi, elle yaptığım analizle yaptığım tahminimi sizlerle paylaşacağım. O yüzden saat beşte kanalıma bakabilirsiniz. Yine akşama doğru da bir video daha olacak. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz bir tane beğeniyi eksik etmeyin. Çünkü ne kadar hızlı büyürsek canlı yayınlara o kadar hızlı başlarız. Tekrar görüşene dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.